Giresun İl Özel İdaresi olarak yaylalarımıza açılan köy yollarımızın güvenli ve konforlu ulaşıma kavuşması için hummalı çalışmalarımız sürüyor. Okçu, Melikli, Sultaniye, Çamlık ve Kulakkaya yayla bağlantı yolunda toplam üç bin iki yüz metre uzunluğundaki sati kaplama altyapısını tamamladık. Özel dolgu malzemeleri, filler ile inşa ettiğimiz bu güçlü temel, yolun ömrünü ve dayanıklılığını artıracak. Çok yakında bu sağlam altyapı üzerinde asfalt döküm çalışmalarımıza başlıyoruz. Giresun'un her köşesine kaliteli ulaşım ağı getirmek için gücümüzü hizmete dönüştürüyoruz.